Fenerbahçe, ara transfer döneminde ses getirecek bir hamleye daha imza atmaya hazırlanıyor. Anthony Musaba transferinin ardından orta sahada kaliteyi ve sertliği artırmak isteyen Sarı Lacivertliler, Avrupa'da büyük yankı uyandıracak bir transferin son aşamasına geldi. İtalya basınında yer alan haberlere göre Fenerbahçe, Serie A temsilcisi Lazio forması giyen Matteo Guendouzi ile her konuda anlaşma sağladı. Sarı lacivertli yönetimin, İtalyan kulübüyle de son pazarlıkları yaptığı ve transferin kısa süre içerisinde resmiyet kazanmasının beklendiği ifade ediliyor. Ünlü transfer gazetecileri Matteo Moretto ve Fabrizio Romano, iki kulüp arasında bonuslar dahil 25 ila 30 milyon euro arasında bir bedel üzerinde anlaşmaya çok yaklaşıldığını aktardı. Fenerbahçe'nin süreci hızlandırmasındaki en önemli nedenlerden birinin ise Atletico Madrid'in devreye girebileceği yönündeki iddialar olduğu vurgulandı. Bu transferin söz konusu rakamlarla tamamlanması halinde Matteo Guendouzi, Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olarak kulüp tarihine geçecek. İtalyan basınına göre Fransız futbolcu, Lazio'daki takım arkadaşlarıyla vedalaştı ve ayrılık kararını netleştirdi. Calciomercato'da yer alan haberde, transferin artık formalitelere kaldığı ve oyuncunun yeni adresi konusunda kararını verdiği belirtildi. Fenerbahçe yönetimi, bu hamleyle birlikte orta sahadaki liderlik ve tempo sorununu kökten çözmeyi hedefliyor. Bu sezon Lazio formasıyla 16 resmi maça çıkan Matteo Guendouzi, 2 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun Lazio ile olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ederken, piyasa değeri 28 milyon euro olarak gösteriliyor.